Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda oyun almamız gereken yan ekipmanlara bakacağız. Yan ekipmanlar derken nelerdir bunlar? İntihar engelleyici olabilir, yeniden doğuş süresi sıfırlama olabilir, ek dokunulmazlık süresi olabilir. Peki bunlara neden önem veriyoruz arkadaşlar? İlk başta intihar engelleyiciden bahsedeyim. İntihar engelleyici kendi bombanız olsun, kurttayken attığınız top olsun, birçok alan hasarı veren özellikleri kendinize yansıtmadan savaşmanızı sağlıyor. Yani ne demek oluyor? Kendi bombandan etkilenmiyorsun, kendi kurt toplarından etkilenmiyorsun. Hani
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ninja'da böyle patlıyorsunuz ya, işte intihar engelleyici olmazsa kendinizi de öldürebilirsiniz. Yani adı gibi intihar engelleyici. Bunların yanında bir de yeniden doğuş süresi sıfırlama var arkadaşlar. Yani benim en çok sevdiğim yan eşyalardan birisi olabilir bu. Yani kutulardan bir gün iki gün şeklinde çıkıyor, böyle envanterinizde oluyor olmuyor falan. Ee, yani olması gereken bir eşya. Oyuna hızlı dönmeniz açısından en azından ölüm oyunları, işgal gibi alanlarda çok işe yarıyor. Ek dokunulmazlık süresi de e, oyunun round aralarında size kolaylık sağlıyor. Arkadaşlar bunları nasıl satın alacağız? Öncelikle şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunları doğrudan satın almak ciddi bir maliyet istiyor. Yani ciddi bir nakit istiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Doğrudan satın almak bu noktada biraz yanlış olabilir. Peki bunları nasıl satın alacağız? İlk olarak bunları bir hafta olarak nasıl elde edebiliriz? Başlangıç paketiyle elde edebiliriz arkadaşlar. beş yüz nakite bir haftalık setleri alabiliyorsunuz. Tabi bu bir seferle mahsus ki almadıysanız almanızı tavsiye ederim. Envanterinizde yer olması da gerekiyor aynı zamanda. Çünkü birkaç eşya daha var yanında verdiği. Ha, kullanırsanız kullanmazsanız o size kalmış. Şimdi ekranda bunların normal satın alımlardaki ücretlerini de göstereceğim. Ne kadar nakit alındığını bana hak vereceksiniz. Arkadaşlar yan eşya derken yani birçok eşya var. Yani oyunda belki ellinin üzerindedir. Ben böyle birkaç tanesinden bahsedeceğim şimdi. Özellikle en etkili olanı, yani bunların arasında yeniden doğuş süresi kalkmadan sonra gelen eşya bence A ve üç G, yani sürpriz bombası diyorum ben buna. E, bu bomba arkadaşlar siz öldüğünüzde birkaç saniye içerisinde hemen e, bomba bırakıyor ve rakibe hasar veriyor. Bu nasıl bir şey yarıyor? Ben nasıl ölmüşüm diye düşünmeyin arkadaşlar. Özellikle kurtlarda çok etkili bir silah. Çünkü kurtlarla yakın fight içerisindesin. Bir kurt sizi öldürdüğünde eğer canı azsa Y P'si sıfırlanıyor. Normal şartlarda bombalar gıdıklar kurtlar ama Y P'si olmayan bir kurta bomba de hasarlar verebilir. Kurt sizi öldürdü. Kaçmaya fırsatı olmadan sizi öldürdükten sonra bu bomba patlayıp kurdu öldürebiliyor. Ama şu şekilde düşünmeyin yani. Ben ölmüşüm, o da ölmüş gibi düşünmeyin. Sonuçta adam eksiltiyorsunuz. Arkadaşlar aynı zamanda bu bombayı kuşanmanız gerekmiyor.
Mavi takım kazanıyor.
Envanterinizde bulunması yeterli.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Hele ki yıkım modlarında çok işe yarayabilir bu bomba. Arkadaşlar bu bombayı nereden elde edebilirsiniz? Şöyle elde edebilirsiniz. K P dükkanından. K P dükkanında e, yeni kraliyet paketi gibi üç tane paket var arkadaşlar. Bunların üçü de farklı fiyatlarda ve K P ile satılıyorlar sonuçta. Benim gibi kişilerin e, doğrudan buna nakit vermesi yanlış olur. Çünkü benim nakit harcamama gerek yok. Şöyle söyleyeyim sizlere. Benim K P ile alabileceğim şeyler artık sınırlı arkadaşlar. Slotlarımın hepsini açtım. Karaktere ihtiyacım yok. Karakterlerim var. Ne yapıyorum arkadaşlar K P ile? Sadece kask ve güçlendirilmiş kurşun satın alıyorum. Başka K P ile bir alacağım bir şey yok benim şu an için. Her şeyim tam. K P'm yatıyor. Ne işe yarasın? K P'm şu işe yarasın arkadaşlar. Gördüğünüz bu setlerin içerisinde birçok eşya var ki az önce bahsetmiş olduğum sürpriz bombası da bunların içerisinde var. Bu paketlerin içerisinden aynı zamanda yüzde yüz G P altın, onların yanında buz kurt özel yeteneği gibi, diğer kurtların özel yetenekleri gibi birçok içerik de oluyor. Yani sadece sürpriz bombası için almıyorsunuz bunları. Aynı zamanda da G P özelliklerini alabiliyorsunuz ki ben yüzde otuz altın, yüzde otuz G P olanından sürekli alıyorum. Çünkü bunu kutulardan elde edemiyorum ben. Yani bana pek çıkmıyor. Özellikle bunun için ve intihar, yani sürpriz bombası için alıyorum. Keza Zaitsev, elli yedi Gold gibi birçok silah var arkadaşlar. Yani diğer eşyalarda cabası sadece bomba için dahi alınabilir. Tabii K P konusunda şöyle söyleyeyim. K P'niz var ise alın bunları. K P'niz yani atıyorum senin birkaç milyon K P'm varsa ve eksiklerin varsa bunu alma. Kenara bir kaskmış, güçlendirilmiş kurşun, onları bir bırak. Yani onlar onlara yetecek kadar bir K P'n olsun. Ondan sonra bunlara yönel. Arkadaşlar bu videoya bir de dövme konusunda bir girmek istiyorum. Daha doğrusu bilgi diyelim buna. Şimdi bildiğiniz üzere e, diriliş dövmesi eskiden sağlam bir dövmeydi ama eskiden sağlam bir dövmeydi. Diriliş dövmesinin sırtı hala güçlü bir dövme ama bu videoda buna bahsetmek doğru olmaz. Ona ayrı bir videoda bahsederiz. E, diriliş dövmelerinin kollarında arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu an ben de bakıyorum, teyit ediyorum. on üç saldırı menzili, on üç saldırı hasarı ve diğer özellikleri var. Şimdi normal şartlarda diriliş dövmesini tercih etmememiz gerekiyor ki Yin Yang ve efsane kurt dövmesi yani matematik olarak ve normal oyun anlamında da çok çok daha iyi diriliş dövmelerinden. Ama diyelim ki senin Yin Yang dövmen yok. Efsane kurt dövmen de yok diyelim. Kollarından bahsediyorum. Kollar için geçerli bu söyleyeceklerim şimdi. Yani gideceksin şey kullanacaksın. yüz bin K P'm var diyelim. Kol dövmesine ihtiyacım var. Arkadaşlar Anka kuşu dövmesi, Anka kuşu dövmesinin kolları diriliş dövmesinin kollarından çok daha iyi. Saldırı hasarları ve saldırı menzilleri aynı. Diğer özellikleri şu anda videoda izlediğiniz gibi daha fazla. Yani ikisi arasında kalırsanız Anka kuşunu seçin. Diriliş dövmesinin kollarını takmayın. Bunu da böyle sıkıştırayım dedim. Yani çok önemli bir bilgi değil ama e, diriliş dövmesinin en iyi dövmesi olduğu hakkında bir yanılgı var. Onu yıkmak için bunu söylemiş oldum. Arkadaşlar bundan sonra böyle kısa kısa bilgi videoları yapacağım. Yani verimlilik anlamında bir nebze de olsa size faydalı olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi oyunlar. Bol şanslar.